Vay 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 efendim hoş geldiniz. Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz Turbo Cevo Bey.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk efendim, merhabalar. Şöyle Ha- Hamza Bey de arkamda.
Nasılsınız efendim? Kusura çok yaklaşmayalım.
Hamza ne yapıyor? <laughs> Gölgem gibi oldu değil mi? O kadar değil.
<laughs> Ee, sağ olsun efendim hem şoför hem e, arka plan ne ne olur lan teknik destek.
<laughs> Evet. Merhaba. Hem yönetmen, hem senarist, hem reji, hem şoför.
<laughs> Her şey emeği geçenlerde <laughs> onun sonu kötüye gider yapma.
Mutfakta aşçı. <laughs>
Efendim e, emeği geçen tek kişi sağ olsun Hamza E, her şey için uğraştı.
Evet, o yüzden sustum.
Java Edition her şeyi kurdu.
Yüce Hamza.
Bize bu e, imkanları sağladığı için teşekkür ediyoruz efendim kendisine. E, kendisini de dedik bir yemekte ağırlayalım.
Malikanesinde bizi ağırladığı için. <laughs> Aynen.
<laughs> Tabii tabii. Buyurun efendim o zaman bir deniz kenarına geçelim yemeğimize. Buyurun bir oturun soluklanın.
Tabii ki.
Hamza Bey de en azından bir yemek yesin efendim gitmeden.
Şey, Acun Ilıcalı'nın kardeşi var ya, Hamza da onun görevini yapıyor. İsmini hatırlamıyorum da adamın.
<laughs> Kardeşim varmış ben bilmiyorum.
Onun gibi oldu. Evet. Var var.
<laughs> Ha, o,
Ben nereye geçeyim? Dur bir dakika kapıyı kapatayım. Soğuk girmesin. Fakirlik işte.
evet evet lütfen. Buyurun efendim. Şimdi Hamza Bey elin içi gibi biliyor bu arazi şeyi evi. Buyurun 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 gidebilirsiniz.
Heh, gelin benimle. Gelin.
Efendim evdeki her şey e, dışarıdan kesinlikle araklanmadı.
Sizi
<laughs> Ya oraya değil oraya değil.
Merhabalar şöyle. Oturdum ama şöyle. Müsait değil mi?
<laughs> Ya bir yürü git ya. Gel.
Evet tamam.
gel gel barbekü yerine.
Şimdi Cevher Bey'in yoğun bir isteği, isteği üzerine atını da adadan buraya taşıdık efendim. Görmüş olduğunuz üzere.
Vay koçum vay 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 vay.
Bir güncelleme yaptık sadece. Birazcık daha parlak gözüküyor kendileri.
<laughs>
Ama iyi yani. Güzel.
Kendisine makyaj yapılmış evet.
Efendim evet evet.
Şurada o masamız mı var?
Normalde tabak çanak da koyacaktık da onlar artık yetişmedi. Bir de uğraştırmayayım dedim.
Ne oldu? Et kokusu aldım buradan.
E tabi bunu yakmadım ateşi ben ya.
Aman tanrım.
Ateşi yaksa mıydık acaba? Çiğ yemeyelim şimdi eti.
Dur şöyle yapalım. Dur.
Senin anladığım kadarıyla atvivor sana yaramamış yani. Korona olmuşsun. Şöyle uzaklaşalım bir hatta senden, sosyal mesafe.
Birazcık öyle olmuş olabilir evet. Şöyle gece yapalım hatta. Bak bak bak.
Aman tanrım.
Şu ortamın güzelliğine bak.
<laughs> Gaz motu açtılar. <laughs> Bekle dur şöyle.
Hamza ne yapıyorsun?
Niye, niye oturamıyorum lan ben?
Heh.
Ne yapıyorsun?
Heh.
Et işte. Barbekü.
Et isteyen mi?
Şöyle. Garson! <laughs>
Şöyle bir uzaklaşayım da. Bakın efendim daha evi gezeceğiz. Cevher Bey e, keyfini sürecek ama öncelikle hep beraber bir yemek yiyelim. Şöyle buyurun karşılıklı geçelim oturalım efendim lütfen.
Evet.
Benim sesimin de kusuruna bak- bakmayın artık.
Şu
Hayırlısı.
evet. Şu yansımalar var ya, denize doğru baktığın zaman çok acayip gözükmüyor mu ya?
Ben hatta şöyle kendim.
Şu üzerimizdeki şeyin, fenerin.
Evet evet. Evet.
Evet, nasılsınız?
Çok güzel ama çok güzel ya. Vallahi çok şükür efendim sizler et mi attın sen?
Sen beni etliyor musun ha?
<laughs> Sen et mi attın az önce?
<laughs> Lan!
Lan bas.
Haydi.
<laughs> Ya acaba.
Yanlış oldu, yanlış oldu, kusura bakmayın.
E, güzel güzel evet. Efendim bu arada tüm modların işte kurulumunu da işte kodları filan da daha önceki parkurların hazırlığında da sağ olsun Hamza yardımcı olmuştu. Onu da bu videoda hem ağırlamak hem de kendisine teşekkür etmek istedim efendim. Ee, Allah razı olsun Hamza.
Hamza al et ye et. Al büyümen lazım al.
Sağ olun, sağ olun.
Heh.
Efendim <laughs> efendim atına da versene lan bir şeyler.
Tamam, o eti geri ver bana. <laughs> Alamadım. Heh, tamam.
Bu arada bir sonraki e, oyunumuzun kazananına ödül olarak ekstradan etkileşim ödülü verecektik söylediğimiz üzere.
Atıma et mi vereyim oğlum? Yam yam mı yapacağız ha?
Sizler de efendim hangi yarışmacıyı destekliyorsanız ona dair mesajları bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da görsel ve meme istiyorsanız onları Reddit'e Green Zone alanına atabilirsiniz. Oradan alıp onları da güzelce yarışmayı kazanan kişiye göstereceğiz ve okuyacağız efendim.
Evet.
Bilginiz olsun. E, güzel.
Yani şunu destekliyorum tarzında değil de işte hani klasik etkileşim ödüllerinde şey yazarlar ya işte memleketten memleketten mesaj gelmiş filan, o tarzda böyle posta yazıyormuşsunuz gibi filan.
Ne oldu lan? Gaz verici, motive edici şeyler. Aa, attan kalp çıktı lan.
Atımı ka- etledi. Evet.
He. Efendim buyurun bir evi gezin Cevher Bey şöyle ya lütfen. Aa,
Aha.
Şöyle. Biraz şömine başına oturalım şöyle biraz.
bakın bakın şu. Tabii tabii. Bu televizyon açılıyor muydu lan?
Anam. Eee.
Yok abi.
<laughs>
Daha değil.
Yemedi be. O buton niye var o zaman?
Televizyon bozuk. Oğlum araba bile koymuşsunuz, televizyona mı takılıyorsun ya? Ne kadar güzel işte bak. Şöyle çekin beni. Atım oturabiliyor mu? Ha şöyle dur. Ha.
E tabii tabii o atını da oturturuz da e,
Atın yok abi.
Şöyle.
birazcık Hamza'nın uğraşması lazım. <laughs>
Bir açın da Şikeli ligimizi izleyelim. Ha. Ha neyse hadi kalkalım.
E tabii tabii.
Haydi.
Bu, buyurun efendim. Daha ev çok büyük zaten gezeceğimiz yerler var. Buyurun şöyle şöyle.
Dur bakayım. Şuradaki buz yansımaları falan iyi mu?
Burası ne? Aa burası ne lan?
Şu
Burada da var Cevher bir yer.
Dur bekle geleceğim bir dakika.
Gel gel.
Bir dakika dur, üst kata bakacağım. Üst katı merak ettim.
Üst
Önce
Dur biz de
katta
şurayı.
geliyoruz.
setup var.
Burası ne böyle?
Kiler mi lan o?
Burası ne?
Küçük lavabo. Burası
<laughs> Baya
Ha, anladım.
misafirler için.
küçükmüş. <laughs>
<laughs>
Evet. Kapısı yok yalnız. Nerede o mum? <laughs> Gel gel.
Anam çıkamadım yukarıya lan. Heh. Şöyle çıkıyoruz fıtı fıtı. Neredesiniz Cevher Bey? Evet burada.
Şu taraftayım.
Efendim kusura bakmayın aslında tempom yüksek, enerjim yüksek de hastalıktan dolayı bunu belli edemiyor olabilirim.
Etrafı güzel bir şekilde.
Artık kusura bakmayın.
Evet.
E, ev güzel ya güzel.
Burası da iyi. Burası biraz tenha gibi. Buraya bir yakınınızda gelmek isterseniz filan bir sevdiğiniz de <laughs> olabilir.
Setup var.
Tabii tabii. Aa bilgisayar lan. Otur otur otur. Ana benim klavyem.
Aa ışıklı mı ışıklı? Bırak lan, benim klavyem bu. Bak Mortal Kombat'a girince bizim klavye Semih böyle şey yapıyor fantezi.
<laughs> Ya onu ben göremiyorum tabii.
He doğru.
Yani sen niye beni Allah eziyorsun?
Oo! İşte R G B yok maalesef. Oğlum, ne oldu lan?
Maalesef.
Lan kaldım lan burada.
Var da sabit. Evet.
Oğlum!
<laughs> Cevher kaldı.
Lan!
Dur dur.
<laughs>
Kestik.
Heh. Oha. Niye böyle oldu?
Boş ver.
Heh.
Aa benim kasam lan bu
Olur.
Ha, envantere giriyormuş.
bildiğin.
Ha, güzelmiş ha. Güzel güzel devam edelim bakalım.
Buyurun buyurun efendim lütfen.
Bilardo var mı bilardo? Şöyle aşağıda.
Bilardo var mıydı? Yok. O kadar değil.
Altta PlayStation beş var.
Şimdi öteki odaya mı bakalım? Yoksa şeye mi? Hamza bunlar ne?
Nereye istersen.
Işıklar mı bunlar? Bunlar ne?
Onlar askılık abi.
Bir dakika günü gündüz yapalım.
Ha.
Günü gündüz.
Bakayım şöyle. Vay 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 vay.
Şöyle. Heh.
Bu köşe tarafta iyiymiş ha.
Ha, şöyle azıcık içerisi gözüksün.
Şimdi Cevher abi.
Biraz boy farkı var ama güzel efendim.
Düşme diye.
Tekne mekne var burada.
Aha. Gezdirebiliyor mu? Dur bakayım.
Tekne, jet ski.
Tabi tabi. Buyurun binelim hatta.
Tabii.
Ben maviye binerim.
Mesela biriniz bilsin mi? Biriniz bil. Dur şunu, şunu merak ettim. Binebiliyor muyum?
Arkasına da binebiliyorum.
<laughs> Oğlum Arsemiye!
Direkt.
Arkadaşım sen sürecektin. <laughs>
<laughs> Lan.
Gel gel ben şoförlük yaparım. Dur.
Allah. Yok yok tamam atla atla.
Tamam.
Ben ben. Oğlum çok güzel lan.
Vay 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 vay.
Baya hintlik ayarları falan iyi ha.
Whee!
Hiç böyle saçma salak şey yapmıyor. Orada ne lan? Ne attınız lan buraya?
Haydi.
Balıklar ne yapıyor lan burada? Ha neyse.
Abi şey ya.
Oğlum acayip iyi gidiyor ha.
Deniz somonu.
Ha. Güzel.
Beni
Dur şurayı. Heh.
Şu eve bak ya.
şeyde bıraksan ha, ha şurada.
Nereye gel, havuza götüreyim seni. Allah çıkamadım.
Ya çıkmıyor da bak ha, iyi.
Evet evet. Havuz mu burası?
Aynen.
O küçük havuz. Büyüğü
Şöyle.
Yani gel.
var mı diye sorsam bilmiyorum.
Süs havuzu gibi.
Büyü deniz ya. Gel gel.
<laughs> Direkt deniz.
<laughs> Ya iyi.
Doğru diyor da. <laughs> Şöyle ilerleyelim
Gel abi gel.
Tuzlu su.
Şimdi aşağıda
içeriye. F biri kapatayım ben.
Heh.
Heh.
PlayStation beş var sanırsam. Hatırlamıyorum.
Bakalım.
Ha bak burada. Tabii oynamayı bilmiyoruz.
Oo!
Oo.
Ekmek arası.
Bu da televizyon, bunlar da ses sistemi herhalde de.
Gayet güzel duruyor ya.
Aynen aynen. Çalıştıracağız onları yakında ya.
Güzel güzel ya. Baya iyi baya.
Şöyle tut şu arabasının itliğini.
Efendim bu arada dediğimiz gibi Atvivor'a gerekli desteği görürsek artık Java Edition'da böyle güzel güzel shader'lı yani, e, böyle R T X varmış gibi güzel güzel.
Aha. Kontrakula.
Burası e, şey lan, o Harry Potter haritasındaki yer vardı ya oturmuş, oraya benziyor.
Evet evet, yemek salonu. Bir Nasrettin Hoca R P S yapıyorum şey.
Sen ters oturuyorsun ama neyse. Eşeğe ters.
Fa- Allah Allah, hiç, hiç de fark etmedim evet.
Evet güzel.
Kontrakula masası gibi yemin ederim, şu şey vardı ya böyle vampir dizileri.
Hı, upuzun.
Onlardaki böyle as- asil ailelerin şeyleri, masaları, yemek masaları gibi.
Aynen aynen. Güzel ama bu, bu ne, bu ne lan? Burası ne? Burası ha, bambu.
Bu, buradaki kabinler ne?
Bambu bambu onlar. Süs ağaç.
Allah abi güzel durmuş.
O kabin değil abi burası. Yani şey gösteriş için.
Süs mü? Ha, anladım.
Aynen.
Selim Bey akrostiş yapmış.
Lan
Akrostiş değildi lan. Neydi onun ismi? Akrostiş değil. Ne lan? Niş niş.
Akros.
Akrostiş nereden çıktı? Niş.
<laughs> Bu ne? Buradaki düğmeler ne Hamza?
Bunları kelle, kelleye takmalık şeyler vardı böyle. E, maske falan filan. Burada mod, modumuz yok daha değil mi şu an? Var mı?
Tak abi kafana.
Onlar yoktur şu an.
Kafana koy. Öyle değil öyle değil.
Kafama nasıl koyayım?
Envanterden.
Envanterde.
Dur bekle. Oğlum bunun envanteri onun şeye, Windows'un edişine göre daha değişik. Benim karakter...
E'de sağ altta hayatta kalma envanteri var.
Dur bekle. Heh. Kelleme. Vaaaa!
Ya tipe bak ya tipe bak.
<laughs>
Vay vay sen nesin böyle ya?
Başka var mı? At var mı at? Başka bir şeyimiz
A- Aa,
At yok.
var mı?
at varsa ben de alırım bir daha.
Dur bakayım.
Karakterim size de kafa sallıyor mu şu an?
Yok sabit. Birazcık sert yaparsan belki olur da.
Ha.
Evet oluyor.
Şey, yo, şey E ekranında yapıyorum ya, sizde de gözüktüğünü sanıyorum gene.
He.
Dur şunu çıkartayım. Heh, ne at var mıymış?
Yokmuş abi.
Ah be. Ah be kötü oldu neyse.
Onu, onu da buluruz daha sonra. Burada su akıyor mu?
Yok abi. Bunlar da şu anda hazır değil ama.
Oğlum musluk çalışıyordu sanki ya ben yanlış mı hatırlıyorum?
Sen
Allah Allah.
Ee,
vatandaşımızı kandırma.
Bu ne? Duş mu burası?
Gel bakayım.
Duş mu?
Spa.
burası duş. Burası tuvalet.
Duş. Güzel. Bu nasıl tuvalet lan?
O spamsı tuvalet herhalde. Veya çok lüks bir tuvalet.
O da güzel. O zaman buyurun yukarıya doğru devam edelim efendim.
Fakirlikten bilemiyoruz.
Şöyle şuradan bir çıkalım.
Tabii ki.
Hop. Burası PlayStation'da.
O yol oradan mıydı lan?
Oraya baktık zaten. Merdivenler de bir garip ama güzel. En başta insan bir yadırgıyor.
Evet. S G Z K.
Şimdi en güzel yere geçiyoruz.
Evet.
Evet.
Ee, su altı mekanına.
En güzeli süs havuzu bence. Baksanıza şuna.
Gel gel abi. Gel daha güzel bir yer var.
Sen havuza mı girdin Cevher az önce?
Evet, evet süs havuzu.
<laughs> O da güzelmiş.
Adanalı çocuklar gibi.
Tıs.
Buyurun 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 buyurun. Evet efendim, evimizin rehberi Hamza.
İşte burası suyun altında.
Vay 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 vay. Bak mesela R T X'te öyle bir şey var.
Baya güzel ya.
Yansıma suyun içerisindeki şeyler falan o kadar net gözükmüyor. Bir akvaryum yapayım dedim benim gazanfer pavyonları inşaatıma.
He.
Çok acayip gözüktü.
E. Allah Allah.
Bak bu, bu kadar net değil mesela. Bu şeydir kadar net değil.
Ne geliştirirler onu da ya.
Bak Yunus mu o? Vallahi inşallah.
Yunus mu? Yok ya.
Abi bir dakika durun.
Evet evet Yunus var orada oğlum.
Bir dakika dur dur.
Evet.
Balık taklidi mi yapacaksın? Ne yapacaksın oğlum?
Semih ismin yansıyor lan.
Ananı.
İsmim mi yazıyor?
He, bak şurada ismin yazıyor ekranda.
Allah Allah.
Benim ismim yansıyor mu?
Ben de yazmıyor ama. Yok, F birler kapalı.
F biri bir aç, F biri aç bir.
Evet, iyi yazıyor. Gö- onu bile gölgelendirmiş adamlar ya.
Gördün mü? Evet. Nerede? Hamza balığı nerede?
Hamza.
Merhaba.
Neredesin lan?
Neresin ha? <laughs> Balıklar atıyor.
Ha. Ya Hamza ya. <laughs> Yürü git ya. Allah'ım ya Rabbim.
Aa aman tanrım, balıklar spawn oldu. Bak onların yansımaları da var Semih.
Aa. Evet evet. Yumurtadan bir anda balık çıktı.
Dur ya daha.
Yansına göre masum köylü.
Burası ne?
Aha aha. Yunuslar.
Ne oluyor lan?
Ben kestik.
Yunuslar konuşuyordu. Kendi çaplarında.
Allah Allah. Güzel.
Ha, güzel. Buralar güzel Semih Bey.
Baya güzel, baya iyi ya.
Burada yatak mı bu?
Ee, evet.
Sa- sanırsam yatak.
Ama kullanışlı değil.
Evet. Şöyle o zaman.
Bu görüntü amaçlı bir yatak yani. Bunu bunu yatınca uyumuyorsun.
Ben araçları test etmek istiyorum. Evde gösterecek bir şeyiniz kalmadıysa bu arada. Var mı evde daha bir şeyler?
Ee, üst oda vardı sanki birazcık daha.
Aynen. Yok bir şey.
Bakayım.
Üst tarafta sanki bir şeyler vardı gibime geldi benim ama.
Yalan söyleme Semih, vatandaşı kandırma. Üst tarafta bir şey görmedim ben.
Var gibiydi, var gibiydi. Var gibiydi, var gibiydi.
Nerede?
Eh, eh, eh.
Bakalım bakalım. Ne kaldı? Bir şey kalmadı ya.
Dur, nereden gidiyoruz lan? At burada.
Şöyle. Nerede Semih? Nerede?
Ha, üst kata çıkmışız zaten. Kim var dedi ya? Kim var dedi.
Allah'ım yarabbim. Dur araçları test edeceğim.
O zaman gündüz olsun da öyle çıkalım bari efendim.
Şimdi bu arada unutturmayalım. Benim tamam gündüz olsun öyle çıkalım.
Hop.
Oğlum oturacaktım bir dakika. <laughs>
Tamam, çıktık çıktık, gel gel.
Yürü git. Şeyi şimdi Enes'ten ayrıcalık olarak lütfen bana yemekleri verecektiniz Semih Bey, unutmayalım.
Efendim ama bakın şimdi burada yemeğinizi yediniz. Adaya yolluyoruz geri kalanlar işte.
Ya niye ben burada yemek istiyorum belki böyle.
Yedin ya girişte.
Ben ya niye bir, bir günlük tatil için mi geldim ben buraya ya?
Haydi.
Bu nasıl ödül ya?
İyi tamam, hadi verelim. Al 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 al.
Ver et ver. Ver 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 ver. Ver. O kadar bozulur oğlum.
Eh,
Dondurucu verin bari.
dondu, oldu olacak beyaz eşyanı biz düzelim evi.
La bak adam var. Sana pişmiş atar, adam var sana çiğ atar.
Oğlum ben ileriyi de düşünüyorum. Pişirip dilediğin gibi ye.
Hadi.
Buyurun efendim, o zaman binelim araçlara, şöyle bir safari turumuza çıkalım.
Haydi let's go.
Ar- arkasına bindin.
Enenen. Ha evet, arkasına binince gitmiyor.
<laughs> O,
Ben de arkaya binme fantezisi var herhalde direkt.
o değişik bir şey. Yani bacaklara bakar mısınız çarpılmış gibi? <laughs>
Ama niye öyle diyorsun ki? Gayet güzel bence.
Yeah.
Hamza yolun altına girdi ama.
Haydi.
Zaten bende de oldu o, sıkıntı yok.
<laughs>
Cevher nereye gidiyorsun lan? En.
Dönüyorum, fazla uzaklaşmak istemiyorum. Başka araçları da test etmek istiyorum.
He, uçak var mesela.
Allah! Vo iyi uçuyor ha.
Nereye gitti?
Bir şey yapın, stand yapın orada.
Hop.
Yukarı, yokuş aşağı.
Allah! Çok düştüm ama.
Heh, güzel oluyor bak orada.
Ya şimdi standçı.
Heh.
Heh.
Motorlar güzeldi. Burada ne golf arabası mı var?
Çok güzel.
<laughs>
Kesinlikle bambuya girmedim ben.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Buna kaç kişi biniyor lan?
Burayı toparlarız ya. Sonra.
A T V var, scooter var.
Beni al.
Evet bu, bu güzel.
Mesela dur şunu şunu bir sürsene Semih. Aa, hayırdır Semih Bey, hayırdır, tatile mi geldiniz?
Lan Allah.
<laughs> Geçin geçin, şoför geldi. Heh.
Hey tipe bak. Çok iyi ya.
Bak F beşten kendini görüntüle, ön planı al.
Evet, evet. De, ye, yuppi.
<laughs> Hastalar gibi oluyor.
Arriba. Lan Allah uyuya bas. Lan Hamza.
Hamdi, Hamdi nerede işte? Hamza burada hemen pati yapmazsın.
Ses çok garip değil mi Cevher?
Semih et at bakayım.
Et mi atayım? Al.
Değil mi?
Ya köpek mi çağırıyorsunuz abi?
<laughs> Gel Enes'i <laughs> Enes adada kaldı.
<laughs> Ya yürü git ya.
Yazıktır, günahtır.
Aa öyle demeyelim lütfen lütfen lütfen.
Dur şunları toplayalım.
Aa.
Dur oğlum dur. Heh, şöyle.
Şöyle ben inebilir miyim bundan?
Ne yazıktır günahtır lan. Ödülü ben kazandım. Tabii orada kalacak. Sen Hamza'nın yanına oturabiliyor musun Semih?
Evet.
Yanına gelsen.
Otur bakayım.
Heh.
Ha şöyle. Tamam Muavin Bey.
Efendim.
Şöyle biraz masaj yapabilir miyiz?
Buyurun et vereyim. Et vereyim ben onun yerine.
Oğlum nimetle şaka olmaz. Lütfen aşağı atmayalım. Geri toplayalım onları. Heh.
Geri aldı. <laughs>
<laughs> Aynen. Bunun pek hızlı gittiğini söyleyemeyiz.
Bunun sesi bir tuhaf.
Ben uçağa binebilir miyim? Uçağa bırakabilir misiniz beni?
Tabii tabii uçağa doğru gidelim buyurun.
Ya şimdi hızlı diyorsun da.
<laughs>
Hop.
<laughs> Oyun yemin ediyorum eski oyunlar gibi oldu.
Uçağa gidelim.
Bu arada su yansıması da bayağı güzel ha.
Evet evet baya güzel ya.
Whee!
Bu shader olayı güzel oldu. Semih bunu sevdi.
Evet.
Uçağın arkasına ben de binebilir miyim?
Binebiliyor mu?
Uçağın atlayayım.
Yok be.
Tek kişilik mi?
Hadi git git hadi uç bakayım.
Hepiniz hepinizi
O zaman on bir Eylül şey R P'si yapacağım. Bekle geliyorum.
O biraz yamuk gitti ama hayırlısı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hava niye acaba retro bir hava?
Lan C T R L'ye bastım!
<laughs> Salak. <laughs> Cevahir. Uçağı düşürdün.
Bir şey olmaz. Oğlum işte roleplay yapacağım dedim.
Havayı bir gündüz yapsana Hamza sana zahmet.
Hop hop hayırdır sen kimin uçağına konmaya geliyorsun ha Semih?
Heh. Lan oğlum bizi biçeceksin.
Haydi.
Yok yok ölmüyorsunuz, bir şey olmaz.
Ben şöyle seni takip edebilir miyim?
Tamam shift'i bak, shift'te kontrolün yerini karıştırmış olabilirim.
Whee!
<laughs> Ras.
Ee, ben drone da takip ediyorum Cevahir seni.
Drone'la mı?
Evet evet. Drone oldum.
Allah Allah.
Takip ettim. Çok tehlikeli oldu.
Ben de uçan yeşili bir arkadaş görüyorum havada. Drone modu var mı drone?
Sana öyle geliyor sana.
Drone modu var da bakarız ona.
<laughs> Her şey bitti, drone'umuz kaldı. Hamza dur bakayım orada.
Hamza diyecek yeter be yeter.
Allah.
Bitirdiniz be. Hamza ne yapıyorsun Cevahir sen?
O, hadi be. Dur Hamza'ya konacağım. Dur sen de otur.
Oğlum lan her konuda destek olan bir Hamza var onu da alma.
Geç oraya, geç oraya. Geç geç. Geç lan yere geç.
Gidiyorum ya dur ne bağırıyor. Heh,
Heh, yan yana dur, yan yana durun.
Şimdi dur. Nerede o?
geliyor.
Se- senin var da bizim yok mu? Acun Bey gönderdi bize de.
Oha oha.
O ne ak Gandalf gibi bembeyaz.
Hamza hak et lan bu niye böyle beyaz?
Renklendireyim. Ne renk yapayım?
Hamza bu geri gitmiyor.
Geri geri gitmez abi. Dur bir dakika.
Geri hiç özellik zaten bunlar da geri geri gitmiyor. Sıkıntı yok bunlar.
İn abi. İn abi ben taş... Ha, neyse. Götürdüm zaten.
Semih giderken shift'e bas Semih.
Lan indi indi.
Yani space'e basınca uçuyor.
<laughs> Biliyorum giderken bas.
C T R L'ye basınca iniyor.
Biz, kont- bizim tuşların yeri değişik. Semih'te shift herhalde alo.
Abi e, aynen.
Semih suyun altına mı girdin?
Yo yo öyle, öyle düşünme sen, dur.
<laughs> Space bas abi.
<laughs> Haydi görüşmek üzere.
Oğlum desenize uçma tuşunun space olduğunu.
Semih havalanma tuşu space.
Whee! Merhaba.
Cevher abi çatıya kondurdu.
<laughs> Çatıya ben kondum mu lan hakikaten?
Dur bakayım.
Evet.
Vay be. Ne yetenekli adammışım ya.
Tamam, bir şey olmaz. Biz bunları toparlarız buradan. Hop.
Kesinlikle toparlarız.
Evi bulduğumuz gibi bırakalım.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
E, Hamza uçağı mı sırtlamış?
Uçağı taşımış getiriyor. Seyit Onbaşı mübarek.
Merhaba.
Hamza arkaya atla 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 atla.
Hop.
Oturu değil şey peşin satan gibi yapman lazım. Diğer tarafı.
Ha, peşin satan gibi. Evet.
Heh, yeah.
Evet ha şimdi böyle aynen.
Hamza'ya bak. Hamza'ya teşekkürlerimizi böyle sunuyoruz.
Erol Taş gibi yemin ediyorum. Şimdi eliyle tavuk yarıp yiyecek böyle Erol Taş gibi.
Lan! Lan dur.
Dur bak ağacın üzerine gidiyoruz. Bak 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 bak.
<laughs>
<laughs>
Dur Hamza'ya da birazcık şey atalım, et atalım.
Wow wow wow. Ortalık çok şey oldu. Ha et atalım mı?
O, evet şu an gözümün içinde göz varmış, onu gördüm.
Oh wow wow lan.
Yani hız can aldı.
Cevher, Cevher, Cevher bizi düze çıkar Cevher.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Ben kör oldum.
Heh. Gayet güzel gidiyoruz. Evet buradan gerisini şöyle arabadan inerek tamam. Şöyle dur. Siz arabadaki alabiliyor muyum lan arabayı?
Yok. Keşke.
Lan araba sırtımda kaldı.
Ne?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Neredesin?
Heh,
Çık çık.
Heh.
evim.
Heh.
Ev nerede?
O zaman gel Cevher, son, son olarak şöyle deniz kenarında güzel çardağımız var. Orada oturalım.
Hadi geçelim çardağa doğru.
Tabii tabii buyurun efendim lütfen.
Buradaki çardak mı arka arka balkona gidelim.
Burası iyi gibi. Arka balkona mı gidelim? Hadi gidelim.
Evet evet. O tarafı geçelim. O taraf daha böyle lüks.
E, olur olur sıkıntı yok. Efendim sonrasında Cevher Bey sizlerle ufak bir şöyle röportaj değil de böyle sohbet tadında e, sohbet edelim.
Tabii ki.
Sohbet tadında sohbet.
Şunları kırsam ayıp olur mu?
Niye kırıyorsun ki?
Dur bekle. Heh, şöyle. Dur şöyle de kapatayım. Heh, daha deminkilerden şöyle denize ne oluyor lan? Ne attınız lan oraya? Birisine anırma sesi geldi. Semih Bey oturun.
Denize nazır.
Haydi.
Oturun bir. Heh, şöyle. Geç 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 geç.
Heh, şöyle Efe. Ulan aşağıdaki oda gözüküyor buradan. Aa.
Heh, şöyle dur elimdeki şeyi kaldırayım lan. Heh. Bence gayet güzel oldu. Nasılız?
Dur dur size hemen şuradan birkaç tane götürün ya.
Bal mı? <laughs> Oğlum domuz gibi ses çıkarıyor lan.
<laughs> Çok de- değişik. Efendim Cevher Bey, şimdi bu güzel ödülün ardından adanıza gittiğinizde
Ey maşallah. Evet. Nasrettin hocam siz de önünüze bakın. <laughs> Hamza.
<laughs>
adanıza gittiğinizde daha orada yiyecekler var. Altın e, atınız sizinle birlikte.
Evet. Atımız mı lan?
E, onun haricinde başka ne ödül var lan? Dört parça diyorduk. Tohum, tohumları bıraktık adanıza. E, bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz efendim?
Evet.
Vallahi efendim gayet mutluyuz. Böyle ödüller verildiğini bilsem her yarışı kazanırım kesinlikle. Ama Enes'in kazanamadığı için de bir yandan üzüntüm var.
Evet.
Gerçi üzüntüm falan yok, bana ne lan. Enes şimdi yarım saat bunu koru- kurmaya üşense falan aman tanrım boş ver.
Arkada ahtapot var. Yani yani bunları keşfedemeyecekti arkadaşımız. Ama benim artı X'im var diye gezmesini bilirdi. Neyse.
Evet evet evet.
Şimdi Cevher Bey yarışmayı neredeyse, yani neredeyse demeyeyim, yarıladık. Üçüncü bölümü e, siz kazandınız.
Evet efendim.
Ve güzel bir şekilde ödülün tadını çıkarıyorsunuz.
Sen, Semih Bey bana doğru bakarsanız lütfen. Niye öyle şöyle?
Ben kameraya bakıyorum ama.
He tamam şöyle.
Evet efendim, e, üçüncü bölümde siz kazanarak tamamladınız ve artık yarışmanın yavaş yavaş sonuna doğru gidiyoruz.
Evet.
Dördüncü parkurumuz hazır. Dördüncü bölüm parkuru. Ancak e, sunucumuz, yani benim rahatsızlığımdan dolayı şu an çekimleri erteledik birazcık.
Evet.
E, yarışmacılarımızı düşünüyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. O yüzden ben gitmiyorum programa. E, böyle bir güzellik yapıyoruz. Efendim, tabii tabii tabii.
Gitmiyorsun yanına getiriyorsun bize, ne kadar düşüncelisin. Evet.
Altıncı bölüm zaten final bölümü olacak. E, final yarışması keyifli, eğlenceli.
Peki birinci sezon final mi, genel olarak final mi?
O etkileşime bağlı artık, hani Atvivor'a gelen talep doğrultusunda vereceğim bir karar. Eğer ki tutarsa e, sezon ikiye geçeriz efendim.
Anladım.
Tabi Java Edition'da büyük ihtimalle geçeriz ona da.
Hı hı.
Ee, bunun haricinde söylemek istediğim diğer bir şey ise tekrardan etkileşim ödülünü hatırlatayım.
Şöyle ayaklarınız yorulmasın, şöyle şunları da vereyim.
Desteklediğiniz yarışmacıya <laughs> sizler de desteklerinizi yorumlar kısmında, bu videonun yorumlar kısmında ve Reddit'te Green Zone Play ile paylaşabilirsiniz.
Evet.
Ee, güzel kelime oyunumuz da olacak finale doğru efendim, onu da söylemiş olayım şimdiden. Ee, buradan tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Oo. Genel kültür varsa bir sıfır öndeyim.
Ve tekrardan şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
En büyük, yani yarışmanın kazananı eğer ki Enes, yani Cevher ya da Enes hangisi olursa kendilerine efendim bir adet plaket armağan ediyoruz.
Hı hı.
Atvivor bin dokuz yüz doksan altıyı kazanan ilk yarışmacı olduğu için. Zaten iki tane yarışmacı.
Bu arada gerçek hayatta bahsediyor. Öyle bir fikri vardı.
Evet evet.
Bahsediyordu önceden de.
Evet evet, gerçek hayatta ufak böyle nezaketen, hani sonuçta bir proje yaptık ve güzel de ilerliyoruz hani benim düşüncem.
Evet.
Ee, bu böyle güzel bir anı olarak kalacaktır bizde.
Evet.
Hani düşünsene, sallıyorum Cevahir kazandı veyahut da Enes kazandı.
Hı hı. Ben de bunun şerefine yüz bin plaketimi Semih'e veriyorum falan diyorum. Evet, yok, öyle bir şey yok.
Yok yok. Ee, sadece işte e, ödülü kazanan arkadaşlar ricam Instagram'da bunu paylaşması.
Kartondan.
Sadece plaketi paylaşması efendim. Şöyle görelim, ben de öyle istiyorum. Ee, <laughs> Hamza yürü.
Cedric'le birlikte paylaş. Ya Hamza. Ona ben de istiyorum ondan.
Ya.
Gmod'daki şeyden o.
Ha?
Gmod'daki kon var ya.
Çaktırmadan.
Heh, tamam. Alabildim ben onu. Ha, aldım tamam evet.
Aldın aldın elden ele. Heh.
Heh, dinliyorum Semih Bey.
Dur.
Evet, e, dediğim gibi nezaketen onu paylaşırlarsa güzel olur efendim. Güzel böyle baktıkça artık hatırlarlar Atvivor'da yaşananları. E, onun haricinde söyleyeceğimiz paş, başka evet.
Hı hı.
Başka da bir şey kalmadı. Tekrar ve tekrar Hamza'ya da desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum efendim. Az mı komut öğrendim? Az mı kod yazmayı öğrendim?
Dankeschön.
Ay ay ay. Sesinden dolayı da kusura bakmayın efendim.
Evet.
Ee, artık yavaş yavaş e, Cevahir Bey de rahat rahat istirahat etsin diye evi kendisine bırakıyoruz bu gece.
Mutluyuz, gururluyuz.
Biz adadan ayrılıyoruz efendim. Yarın da kendisi ilk uçakla gidecek.
Arkadaş çağırabiliyoruz mu?
He?
Yok bir şey, tamam.
Yani masrafı sana kalmış bir şey. Burada yeme içme falan hepsi ekstradan sana yazılır.
Tamam. Tamam.
Otellerdeki mini bar gibi. İçebilirsin ama sonra parasını alırız.
<laughs> E tabi tabi ama var yani o içecekler orada var.
Evet.
Efendim o zaman biz Hamza Bey'le ayrılalım.
O zaman.
Cevahir Bey evin tadını çıkarsın ve yarın sabah da erkenden uçağa gelecek. Kendisini uçağıyla adasına ağırlıyoruz efendim.
Hadi kardeşim hadi. Hadi çıkalım. Evde at koşturacağım daha.
Evde adam fiilen yapacak galiba onu.
Hadi.
Evet yapıyor.
Hadi.
Evet.
Bize tabi tabi.
Size kapıya kadar eşlik edeyim. Şöyle haydi. Şöyle.
Bakayım at oradan geçmedi değil mi?
Geçemiyorum. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Duvarı kır.
Arkadan dolanırım ben de.
<laughs>
Gel, geçtim geçtim gel.
Evet şuradan kapıyı açalım bir lütfen.
Şöyle.
Oha.
Buyurun buyurun.
Sen oradan nasıl çıktın?
Buyurun geçin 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 haydi.
Şu araçlardan birini alalım da Hamza gece gece kurt kapmasın bizi ya.
Görüşmek üzere. Ya şu aracı alın, arkalı önüne altlayın işte aracı. Heh.
Heh, şuna ne?
Dur ata
Hadi ben kullanırım. Ben kullanamadım. Ben kullanırım.
ata iyi bak abi.
Hadi görüşürüz Cevher Bey. Kendinize iyi bakın efendim.
Haydi görüşmek üzere, bay bay, güle güle. Kendinize iyi bakın.
Whee! Şuradan bir dönebiliyor mu bu araç? Döndü. Şöyle şuradan bir... Hı.
Vallahi bence şu ana kadar verilmiş en güzel ödüllerden biriydi. Yani bundan sonra bunun üstüne çıkacak ödüller artık arş seviyesine çıkacaktır yani diye düşünüyorum. Umarım diğer yer- ödülleri de ben kazanırım.